Bugün sizlerle birlikte Squid Game'in yeni update'ini oynuyoruz. Yeni update'te Hide and Seek geldi. üçüncü sezonu hatırlarsanız bir kovalayan taraf vardı, bir de saklanan taraf vardı. Evet arkadaşlar, bu arada Discord sunucumuza gelerek de size benim attığı bir çekilişimiz var. Bir tane Houdini Dindim veriyoruz. Bir iki tane de tralala tralala veriyoruz. O yüzden Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın.
Bir yerden kumalara birini atarız. Hızlı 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 hızlı.
Aldım ben, aldım.
Ben vuruldum.
Eşek herif. Dur ben alacağım seni, dur. Gel.
Sorun yok, sorun yok. Bırak beni.
Oğlum gelsene, ne yapıyorsun?
Bekle, bırak beni.
Ey yarrağım, ne oldu? <laughs> Gelin mi ya? Şimdi fake verecek.
Heh.
Ver beni.
Bir beni aldı götür. Oo, herkes çok arkada kalmış lan.
Alayım mı seni? Alayım mı seni?
Alma alma, bir, bir, beni aldı götür.
Ben de vuruldum ama hala yürüyebiliyorum, ona bakalım. Buraya gel. Tatlış. Tatlış.
Ben bu adamı son anda satacağım bu arada. Ben bu adamı son anda satacağım. Sattım bunu.
Bekle oğlum, intikamımı alacağım seni.
Çatal oyunda ben birini almam, alacağım aga. Şu beyazlıyı. Beyazı.
Ben şu Bakon Air'ı al. Ya siktir git amına.
Aga şu beyazın ağzını sıçacağım bak şurada bak, bekliyor orada.
Ben şu Sukuna'nın ve bir tane Bakon var. Bakon yüzünden vuruldum. Sukuna da beni düşürmeye çalıştı. Burger King demo bekle sen oğlum.
Ben bir tane beyazı var, onu keseceğim.
Bir de kim vardı?
Nerede o beyazlı?
Bir tane de Sukuna var, onun içinden geçeceğim bir de.
Beyazlı buraya gel beyazlı.
Dalgona da ölmeyin.
Ben bunu keseceğim. Bunun ağzına sıçacağım ben.
Ha ne oldu? He? Ha, adam ol öyle.
Adı ne? Shed Shedloft Case.
Sonya diye bir tane Sukuna var, onu keseceğim ben. Bir de bir tane şey var, Bakon var. Ee.
Ama bekle, o beyazlı nerede? O beyazlıyı göster bana. Beyazlıyı göster, beyazlıyı.
Oğlum gel buraya kırmızı şortlu.
Beyaz perinin mi?
Hayır, bir tane full beyaz bir adam var. Nerede o? Öldü mü lan gerizekalı?
Ya öldüyse? Şu olabilir şu anda, bu full beyaz bir adam göremiyorum ben.
Ha ben gör burada bak, burada burada. Vuramadım da anlasın. Gerizekalı öldü ya.
Eşekler ya, vallahi bak bu eşek bu adamlar ya. Baba bir yere asansörün içine giriyor, geri zekalı ya.
Ölsün de bize para artsın.
Gebereceğine zaman aldım ben.
Para artsın bize.
Ama cam oyunda nasıl yapacağız?
O bak geliştirilmiş ha.
Geliştirme bir şey oğlum, adamlar hep geçti, biz bu animasyonları göremedik.
Selamünaleyküm.
Allah, ben geçeceğim inşallah artık.
Üçüncü döveceğim.
Eyvallah, anasını şeyini attılar beni. İnşallah sana çok düşken gelmez ya.
Bir ara gelmişti.
<laughs> Kime çok düşken geldi?
Tam çok düşen kimse gelmemiş.
Şey.
Ya bir tek zaten bana gelmiştir oyun boyunca yüksek. En şanssız benim bu oyunda.
Benimki de bitti. Bir kere çatlattım öyle hızlı yaparken. Ama çok düş, çok düşken de bir kere kırabiliyorsun bu arada. Tek şansın var.
Bak ben şu, şu beyazlıyı keseceğim çatal çatal hayatında. Var ya bak şu.
Hangisi?
No Triangle yazıyor.
Şu mu? He, he tamam tamam. Ben, ben sana göstereyim keseceğim kişiyi. E, burada değil.
Ne yapıyor lan o?
Aura farming yap. Dur, nasıl çıktı oraya? Dur be. Geç şuraya, şuraya geç bir, şöyle geç.
Buradan çık.
Şöyle geç bir, şöyle geç, şöyle geç.
Lan.
Allah şöyle geçsene.
Ben Aga bendeki de fazla bu zaten baksana.
Oğlum şöyle geçsene, alo. Şş. Şöyle geç.
Geçtim hadi gel. <laughs> Ben de beyazlıya vurdum.
Ya. Ha, ben buraya çıktım. Aga bende de bu var.
Neredesin lan?
Yukarıya bak, yukarıya. Dur, birini daha ittireceğim. Hayır ittiremedim ya.
Evet.
Tamam şimdi asıl fight geldi. Buraya gel, buraya. Kurabiyeyi yeme sakın.
Yemedim zaten. Şimdi birilerinin ağzını açma zamanı.
Oha, ta nereye attılar adamı. <laughs> Aa senin adamı.
Bekle birini içeceğim.
Senin adamı vuruyorlar, senin adamı vuruyorlar, senin adamı vuruyorlar.
Ölmesin de ben onun ağzına sıçacağım.
Senin adam vuruldu vuruldu ölüyor.
Onunla, onun ben ağzına sıçacağım. Benim benim yüzümden biri öldü.
Öldü ki.
<laughs> Benim yüzümden biri öldü. Nasıl öldü?
Ya ölmemiş, çok az bir canı var bu arada. Hayvan gibi vuruldu çünkü.
Burada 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 burada. Adamsın.
Ver bakayım. Tamam ilk pişti. İlk ne yapacağız biliyor musun?
Şu beyazlığı keselim ya. Şu beyazlığa çok sinir oldum ben.
Dur bir tane bakon saçlı bir tane götü vardı. Nerede o? Bacon hair'li bir tane bir kişi vardı ya. Nerede o? Aha vurdum. Buldum, Allah seni bekle sen. Ağzına sıçacağım seni.
Ben bunu keseceğim şimdi.
Buldum buldum bak bu bakon işte.
Bir isyan çıksın, ben şunun ağzına sıçacağım.
Ay. Sağın üstündeyim, birini iteceğim aşağı.
Sıçacağım, bekle bunun ağzına. Neyse gel hadi biraz bir geri çekilelim.
Yukarı yukarı.
Evet isyan başlıyor. üç, iki, bir başladı. Abo hadi. Neredesin? Soktum bir tane.
Yukarı neredesin sen?
Soktum bir tane bu adama.
Neredesin? Yorum seni.
O, o.
Tamam yorum yorum.
Kaçma oğlum, nereye kaçıyorsun lan öyle? Erkek adam kaçar mı? Sen de benim adamı dal adamı dalma sen de benim.
Vuramadım.
Ha, sen misin o?
Benim benim benim.
Oğlum nasıl kaçıyor lan?
Dur kıstıracağım ben onu.
Aa, kaçma lan.
Kaçma kancık. Ay şaplak koydum birine ben.
Oğlum ye yemiyor lan benim şeylerimi.
Vurdum vurdum vurdum.
Oğlum yemiyor lan.
Kaçma lan.
Canım azaldı.
Dur benim Burger King var, onu öldüreceğim. Neredesin dur? Dur Burger King var, o beni öldürmüştü. Tamam öldü o. Ölmedi lan.
Nerede o beyazlı? Beyazlı nerede? Beyazlıyı kaybettim.
Minnacık canı var şu anda birinin, dur.
Oğlum kaçma artık. Bir kere daha soktum.
Vurun şu pezevenge. Minnacık canı var ya. Vurun şuna ya.
Öl lan artık. Bekle, benim canım çok az. Benim canım çok az. Öleceğim ben.
Kaçma artık.
Nerede o?
Aa bu ne? Böyle bir kaçış yok.
Adam kesemedim kanka ya ben de. Nasıl kaçmak o?
Aga adamın minnacık canı var, kaçıyor hala ya. Allah.
Burada burada. Burada soktum bir kere.
Ya öl öl öl.
Öl artık amına.
Dur Sugun'un demiri var, minnacık canı var.
Soktum bir kere daha öldü o. Artık ya.
Öyle mi o beyazı?
Ölmedi ya. Yeter kankam. Ya oğlum onu, onu nasıl yemezsin? Oğlum seni ben o haydan sikte yeneceğim lan, bekle.
Oğlum bir tane adam var, bir dakika boyunca yarım küçücük canla kaçtı ya. Yemin ederim var ya, adamın can barı görünmüyor.
Oğlum adama deş atıyorum kanka. Bıçağı sallayana kadar adam beş adım atıyor benden, uzaklaşıyor hemen.
Şaka gibi ya. Vallahi billahi kanka bak. Adam can barı görünmüyor. Bir dakika boyunca adam kaçtı böyle. Altı kişi üstüne gittik, adamı zar zor öldük, öldürdük ya. Kurbanlık boğa gibi kaçıyor pezevenk ya.
Aga hide and seek oynayalım.
Aha. Aynen. Evet yeni update gelmiş.
Evet, yeni update'i merak ediyorum şu anda. İnşallah ben kırmızı olurum bu arada.
Yani.
İnşallah kırmızı olurum bak inşallah. Ama birini öldürmek, ama bir dakika şöyle bir sıkıntı var. Öldüremezsen ölüyorsun değil mi? Ya öldüremezsek?
Yani en az bir kişi öldür.
Kanka en, en fazla bir kişi öldürsün de.
En az bir kişi öldür.
Ben inşallah ikimiz de kırmızı takımda oluruz, birini keseriz ya. Bekle şu beyazın ağzını. Zorbalıyorum ben şu an beyazıyı.
<coughs>
Beyazıyı zorbalıyorum ben.
Sıkmayın.
Çok heyecanlı şu anda. <laughs> İnşallah bir şey olmaz ya.
İnşallah şey olur.
İnşallah kazanırız bu arada. Ben şu beyazlığı keseceğim.
Kırmızı oluruz.
Ben beyazlığı yakalayacağım oğlum. İnşallah karşı takımda olur benim. Beyazın ağzına sıçacağım beyazın. Var ya içinden geçeceğim.
Bir tane üç harfli bir tane adam vardı ya. Kim? Aha. Allah'ım lütfen.
Abo.
Dur, ıl ıl diye bir şey vardı. E, him him.
Aa be, be, beyazlı karşıda, beyazlı karşıda, beyazlı karşıda.
Him diye biri var. Him diye biri var. Onu öldüreceğim ben.
Ben şu beyazlı öldüreceğim senin yanında. Aa, of. Hadi.
Ben ben him. Him olacağım. Oğlum birbirimize vurabiliyoruz mu acaba kırmızı takımda? Vuruyorsak birbirimize vurabiliyor musunuz?
Ne vuramıyor durun. Oğlum kimse kazanamaz. Silah sıkıyor lan, ne oluyor?
Ey ey ey.
Oğlum biri bana silah tuttu.
Ey chill chill. Ne geldi?
Seçiyorum. Seç diyorlar. Seçtim. Ne geldi? Kırmızı.
Gel Bana da kırmızı geldi.
Hadi bakayım mavi göreceğim seni oğlum. Bıçağıma bak.
Aydınız. Bana da kırmızı geldi.
iki yüz doksan iki sen misin? Peki değiştirme isteği atabiliyorlar mı bize?
Ne vuruyorsun oç?
Oğlum biri bana vurdu.
Biri de bana vurdu.
Ay yüz otuz sen misin?
Ama ben numaramı bilmiyorum ki.
Oğlum her...
<laughs> yüz otuz üçüm ben.
Ya kırmızı da burada ya.
Ha bıçak. Bulak o götoşları. Oğlum biz niye bu kadar hızlı koşuyoruz lan?
Ama adam yakalamak için çok zor. Ya gerizekalı ne yapıyorsun, bana satlamaya çalışıyor bu malda.
Evet bir de şey. Nerede onlar?
Birini yakalarsam ağzına sıçacağım.
Bir mal aşağı düştü. Gerizekalı aşağı düştü. İki tane.
Ben burada bir yerde birini arıyorum. Burada bir yerde biri çıkacak. Neredesiniz lan? Çıkacağım.
Aşağı düşme sakın.
Bak burada biri var, burada biri var, burada biri var eminim. Burada biri var eminim. Ses geliyor.
Aa burada biri var, burada biri var. Burada biri var.
Bıçaklama sesleri geliyor.
Buraya gel.
Neredesiniz?
Ben öldürürüm, ben öldürürüm, ben ben.
Burada biri öldü.
Tamam ben birini öldürdüm. Benim işim bitti aga.
Ben öldüremedim hala, ben öldüremedim hala.
Nasıl öldüremedin?
Ben sıkıştım bir yerde.
Sıktın.
Hayır. Johnny.
Oğlum öldür birini.
Öldüremedim.
Nasıl öldüremedin?
Kimseyi bulamadım çünkü.
Baba nasıl bulamadın ya?
Kaçmayın lan.
Bıçak sesleri geliyor, sen mi öldürün?
Hayır.
Aga bir buçuk dakika var, tamam sakin ol.
Oğlum altı kişi kaldı, altı.
Tamam ben öldürmeyeceğim, ben öldürmeyeceğim, sabit kalacağım çünkü ben bir kişiyi öldürdüm.
Aynen öldürme aga. Biri bana kalsın çünkü. Hayır. Hayır kimse kalmadı lan.
Altı kişi var olmasın ama.
Hayır yani öldüreceğim adam akıllı kimse çıkmıyor karşıma. Oğlum birini bul bana söyle neredesin diye.
Oğlum bulamıyorum ki, adamlar saklanmış işte, yani şey yok, anahtar yok şu anda.
Ben buradan gidiyorum.
Kapılara saklanmış adamlar. Birini acil öldürmen lazım senin.
E biz kapı kapı kapanmıyor bir daha kapı. Burada bir var. Ka kaçta mavi buldum bir tane, buldum buldum buldum. Buradaydı az önce ya, öldürdüm mü onu?
Anahtarı niye alamıyorum lan?
Az önce buradaydı kanka, adam kaçmış. Nerede? Anını göğe koşamıyorum oğlum.
Oğlum.
Neredesin? Oğlum adam yok. Burada burada buldum bir tane, buldum bir tane, buldum bir tane.
Harbiden.
Kapattı kapıyı kanka, aç açamam lazım. Aç açabilmem lazım burayı. Aç. Nereye kaçıyorsun oğlum? Nerede bu? Ya nereye gittin?
Öldürmen lazım acil.
Aga burada bur burada süre olmaması lazım ya. Burada süre olmaması lazım. Çünkü bunların çıkışı bulması lazım ya. Ya kesmişler kapıyı.
Hayır ya oğlum bu.
Ben öldüm, ben öldüm.
Hadi lan. Ölme lan.
Kimse çıkmadı karşıma. Hayır. Oğlum ya.
Yapma. Yapma bu.
Hayır.
Hayır. Neden bu? Es intikam.
Yapacak hiçbir şey. İntikamımı al.
Şimdi Mingle geliyor galiba. Yok şey geliyormuş. Cam oyunu geliyormuş. İtime gitti demek ki cam oynayacağız. Ama iyi update getirmişler lan.
Niye öldüm ben ya?
Tamam ben gitmiyorum. Ben saklanacağım oğlum. Atlarsam öleceğim. Beklersem de öleceğim. A- aynı şey amına. O yüzden gitmeyeceğim.
Aga aynen at atlarsan zaten öleceksin ama seni sen de geçecekler. Bari sen bekle. Zaten öleceksin. Oğlum ne yaptın? Üçüncü, üçüncü atladı bir anda.
Oğlum bu iki cam niye sağlam amına koyayım? Bu oyun bozuk ya.
Her boyun bozuk bu arada.
E ne yapacağız? E Harbiden bozuk bu oyun.
Ya bu ne ya?
Kanka bu oyun şey harbiden bozuk bu arada cam şey.
<laughs>
İki, iki tane cam sağlam var ya.
İki kanka. <laughs>
Al mal işte. <laughs>
Ay, beş kişi kaldınız lan. Dört hatta ne beşi.
Sonra mingle dingle game.
Mingle Dingle'da bu arada ölme ihtimali çok yüksek çünkü bir iki üç olacak. Yani bir iki girecek, sonra iki kişi girecek, sonra üç kişi girecek. Oğlum ya çok kötü öldüm.
Bir şey diyeceğim.
Beyazlı kurtuldu mu acaba? Beyazlı da öldü değil mi? İnşallah onu da hayatta kalamamıştır. Etrafa baksana be, beyazlı var mı?
Bir sürü. Devam et.
Beyazlı hala yaşıyor mu? Nerede yaşıyor?
Bilin yaşıyor, yaşıyor. The King ad- adı nasıl?
Yok, nasıl yok?
Adı The King değil mi oğlum?
Hayır.
E tamam ölmüş o zaman.
Ölmüş oğlum, o garip bir şeydi. Onun zaten yaşama ihtimali yoktu. Gerizekalı bütün.
Ha onu Onu ben öldürmüştüm doğrudan. Buna şuna benzer, onu ben öldürmüştüm.
Full beyaz kanka, saçı da beyaz adam.
Ha, onu ben öldürmüştüm doğru.
Adamsın adam adam. İntikamımı aldın.
Tamam.
Kanka ben o adam yüzünden az kalsın ölüyordum şeyde, Red Light Green Light'ta.
Burger vardı, onu da öldürdük ya. O da çünkü onun yüzünden ölüyordum. Gitti bana kum attı. Vuruldum ben de. Dur, isyan çıkabilir, ben burada duracağım.
E orada durursan ne olacak?
Silahını alabiliyor musun? Ya çıkmadı isyan ya. Arada sırada çıkıyor nadiren.
Bir koş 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 bir tanesine.
Gel.
Gir bu odaya. Aç, bütün odalar açıldı zaten oğlum, gir bir şey. Bu kapatma animasyonu falan da çok iyi ya.
Oğlum bu arkadaki müzik ne ya? Arkadaki müzik çok garip. Oyunda bir sürü emot var lan.
Bak her şey var neredeyse oğlum.
Hadi artık. Bak şimdi. Woohoo. Ha, Power Hold geldi. Kapı. Gelin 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 gelin. Hızlıca ben de gireyim.
Bu o benim kanka. Ee, bütün tuşlara basman lazım.
Aşağı atlattım birini.
Ölmedi ama ölmedi. Ona bir kere, bir kere daha vurman lazım.
Oğlum yürü gidin lan.
Öldünüz kanka.
Tuttum birini ha.
Tamam hadi bak, bütün tuşlara doğru basman lazım hadi. Helal hadi, o ölecek.
Hadi.
O hayır, o diğer, diğer adam diğer adam ölecek, diğer adam helal tamam.
Öl artık.
Kurtuldunuz iyi. Çünkü sen ona bir kere attın, diğer adam da atınca canı az olduğu için şey oldu.
Sana iki diyecek bu arada, adam gibi eminim.
Evet ya, iki diyecek.
Diye tahmin etmiştim.
Koş, birini öldürmen lazım.
Gel.
Helal lan.
Hadi siktir git.
Kapıya vuracak şimdi. Tut adamı kanka. Tut adamı bir kere tut.
Vuruldu yaparsa abi söylerim ama. Ya tutmuyor tutuyor şey, öldür beni bu.
Ne?
Hiç gerek, hiç gerek yok.
Bak nasıl bakıyor oradan. <laughs> Ağla ağla. <laughs>
<laughs> Şimdi bu adama bir ve bir kaldım ben. Ne yapıyorsun? Eşek herif.
<laughs> Öldürmez öldürmez, merak etme. Öldüremez yani.
Ne yapıyorsun lan?
Tüm tuşlara doğru bas kanka, onu da öldürüp birinci ol direkt.
Eşek herif parçalayacağım seni.
Sesin kesiliyor. Oğlum yalnız yakıştı ha takım elbise.
Kazandım.
Takım elbise takım elbise yakıştı ha.
Ama olur mu kaybettim. Kaç seviye bu? Yakışıklı tabii oğlum ben. Şu yakışıklılığa bak. Bu adam yirmi seviye, beni pompalayabilir bu adam.
Oğlum bir ve bir atacaksınız lan. Sen zaten Stonks Battlegrounds sayesinde şeydesin. bir ve bir değilsin.
Ha deş yok burada işte, o sıkıntı. Deş olsa parçalarım bunu.
Dash var oğlum, nasıl yok?
Deş olsa. Deş yok oğlum.
Hayır, yumruk atarken yumruk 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 atarken dash at.
Böyle yürüyordum abi.
Hayır, dash atabiliyorsun atarken.
E, o atıl. O atılma oğlum. O atılma.
Tamam dash işte.
Tamam oğlum yan, yan deş atamıyorum ki, ben yan deş atarak oynuyorum.
Tamam yan işte atma yani. Yan dashlerin kapalıymış gibi düşün. Alırsın hadi.
<coughs>
Sana güveniyorum hadi. Haydi.
Hadi inşallah.
Ne yavaş yavaş yürüyorlar ya.
Geç buralara.
<laughs>
Aura farming yapıyor kardeşim.
Oğlum ben ben kötü görüyorum şu anda.
Kazanacağımı düşünüyorum İnşallah.
Çok kötü görüyorum seni. İçini görüyorum oğlum karakterin. Evet izliyor. Oy animasyona bak. Of.
Of, gaza geldim valla.
Ananı avradını.
Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Tipe bak amına. Senin karakterin tipi çok komik. Hadi lan alırsın.
İnşallah.
Haydi aslan.
Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım. At deş birader.
Dash atacak üç.
Eşek. Ananı satayım.
Öldün.
Aa göt.
Helal lan hadi.
Aha aman. Hayır ya.
Hayır kanka de, deş, de, de, kanka de, deş oyuncunun atmasını bekle.
Bu bakın olmuş şerefsiz.
Deş oyuncunun atmasını bekle. Tamam bekle, çık geri çık geri çık. Haydi.
Ee.
Helal hadi. Al lan.
Hayır ya, yanlış yaptım. Yanlış yaptım. Ya bu nasıl tutturuyor baba, ben boncuk mu vuruyorum amına? Ya bu vuruyor. Gel böyle oyunu.
Hayır.
Hayır.
Alamazsın
Alırsın hadi lan. Hala zamanım var hala. Helal. Dayan bekle, canı dolmuyor herhalde, bilmiyorum. Helal lan. Oğlum çok fazla yaklaşma adama. Adam adamın deşleri çok iyi.
Aga.
Adamın deşleri çok iyi. Haydi. Ne yapıyorsun oğlum?
At artık.
Helal lan. Hadi lan. Haydi. Alırsın. Hayır. Oha. Adam bir vuruyor kanka, senin çeyrek canın gidiyor zaten. Helal lan. Haydi kaç. Kaç biraz uzaklaş uzaklaş uzaklaş. Adamı görmüyorum, adamı görmüyorum, adamı görmüyorum. Hayır. Vur bir kere. Dışarıda kalsın. Hayır. Hayır. No. Bu kabus. Ne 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 ne. Bir daha başlayalım. Çok eğlenceliydi. Animasyona bakın, animasyona bakın.
Alo, aa benim sesim ne?
Efendim <laughs> söyle. Adamı eve gönderiyorlar lan.
Kıracağım amına koyayım ya. Çık çık yarrak var, oyuna girdim.
Tamam bekle, adamı eve gönderiyorlar, onu izliyorum.
Ya çıkacaksın evine ya.
Ya bir dur ya. Oy.
Ama o zaten sinirim bozuldu.
Abo.
Sanki yanında Buse konur bu çocuğu ölmüyor ya.
Ama kanka sen şanssızdın, neden biliyor musun? Adam çünkü deş atıyor, her türlü tutturuyor, sen tutturamadın o yüzden.
Bir oğlum şey hani çark var ya. Çarklar işte rare, epic gibi şeyler var ya. Oralardan sana özel güç çıkıyor işte.
Ey.
Mesela mitikte ne var biliyor musun?
Ne var?
Şey hani önümüzdeki adam öyle yıldırım deşi atıyor sürekli.
Hmm. Ama çünkü ben bu skill kullanmak isterim ya.
O var. Herhalde bilmiyorum.
Öldüm al.
<coughs>
Şu en arkadaki çocuğu kurtaracağım ben.
Hayır ben ben ona gidiyorum, ben ona gidiyorum, sen git git.
Sen, aa, vuruldun.
Yo yo. Hayır sertem benim. Hayır. Hayır.
Öldü mü?
Öldü. Öldü o.
Adam arkaya götürüyor beni.
Nasıl?
Bildiğim bak itti.
Hayır.
Tamam aldı beni kız.
Oğlum bekle, çatal fight'ını işinizden geçeceğim oğlum.
Bekle. Öldüm ananı s- ittiler beni.
Orospu çocuğu.
Beni koruyun.
Şu kırmızı var ya, onun kırmızı beresini sikeceğim, beklesin o.
<laughs> Sıçacağım onun ağzına. Nerede o? Nerede o? Şu. Ağzına sıçtım senin.
Sikeceğim oğlum, beklesin o.
Nerede o? Nerede o? Nerede o? Bekle göster onu bana. Neredesin oğlum sen? Alsın bak.
Buraları kesin abi.
Nerede o?
Ya, ağzına sıçacağım, beklesin o.
Nerede lan o?
Ha burada burada. Beresine sıçtığım burada. Oğlum asansöre doğru isteydin ya, hasar alırdı. Bekle sen bekle.
Göreceğim ben seni, rahat ol. Çatal fight'ında göreceğim ben seni, sen rahat ol.
Tamam piçlik olsun.
Ben, ağzına sıçacağım ben onu bu arada. Ağzına sıçacağım bak. Şu kızı da koruyacağım solunda bak. O, o bana yardım etti.
E, ağzına edeceğim onun, beklesin.
Bak deş atıyor şerefsiz.
Gidin lan.
Aga çatal fight'ında da böyle deş olmasın ya.
Var var, çatal fight'ın öyle deş var.
Hayır atıyorlar yıldırım deşi.
O yani herkes herkes de var o.
Nasıl herkes var? Bende yok şu an.
Ay ay herkes de diyorum. Her oyunda var o.
Her... Çok kötü lan.
Tabii çok kötü. Ama yüzde bir şansla çıkıyor işte, öyle bir şey de var. Yani ba bayağı bir bal istiyor. Ve ne geldi? Tamam, kimse şey gelmemiş. Ee,
Ya bana çoklu üçgen gelmişti ya. Bitiriyorum ben.
dur bir kere yanlışlıkla bir kere kırdım.
Bitirdim.
Şu an çok dikkatli oynuyorum.
Neredesin?
Tamam bitirdim. Bitirdim bitirdim.
Helal olsun.
İki kere kazandı şey diyor ya. İsyanla hani kazanmıştım ya. İki kere. İsyanla iki kere kazandığım için öyle gözüküyor.
Hmm. Ben şu adamın ağzına sıçacağım şu adamın.
Ben kırmızı beresini sıçacağım oğlum, bekle. Bana soktu. Daya daya daya. İtemiyorum ki.
İt adamı güleceğim.
Dur bekle geliyor.
İt adamı güleceğim.
Gül artık. Yardım etmekten sıkıldım diyor. Galata bak bizi itiyor, bir de yardım etmekten sıkıldım diyor.
Oğlum beni tuttu, en sona götürüyordu lan.
Bek aha. Bu arada işi bitiyor bu adamın. İnsancıl bir şekilde itmeyin birbirimizi.
Şu ben gidip şunu hala zorbalık yapacağım. Şöyle gideyim yanına. İtemedim ananı.
Ay ay.
<laughs> Öldüm mü ölme.
İtemedim. Ya ölmedim ölmedim. Çok az bir canım kaldı ama. İttirmeyin götler. Götlük yapıyor. Oha beş kişi ittirdim.
Ya yeter ya, itmeyin beni artık. Aldım. Adamsın.
Ben bir yanımda, birer yanındayım şey ya. Daha hızlı veriyor.
Evet aga em.
Çok az.
Hayır diğer taraf diğer tarafta eşit oluyor ama genelde şey.
Neredesin?
Hepsi de böyle bir şey böyle o yüzden. <laughs> Üç tane yemeğin oluyor. Pardon. Üç tane yemeğin oluyor şey dersin.
Dur şimdi o nerede o kırmızı beresi? Kırmızı bereli. Oğlum tanıyor lan bizi bu.
Lan nereden biliyor bu? Nereden tanıyor bu bizi?
Tanıyor bizi bu. Dur gel şeye gel.
Tamam hadi gel şeye.
Ne yapıyorsun lan? Hayırdır oğlum?
Nerede o ma be bereli?
Dur Çinli biri bana saldırıyor. Çinçanlı biri saldırıyor bana.
Kaç neredesin? Tamam rahat ol rahat ol.
Öleceğim ben.
Ölmezsin.
Yemek yiyorum.
Oğlum bu çocuk bizi, bizi tanıyor ya. Yanımdaki kız demiştim ya. O kim oğlum?
Nerede o Çinçanlı? Gel lan buraya Çinçanlı pezevenk.
Öldürdüm ben birini. Birini öldürdüm.
Buraya gel, nereye kaçıyorsun? Ne oldu?
Şu bereli nerede? Bereli bereli. O, beni şeyden adam nerede? Beni öldürmeye çalışan adam nerede?
Gel Çinçan. Buraya gel lan. Hayır. Baldım ben, saldırma bana. Buraya gel, nereye kaçıyorsun sen?
Buldum o adamı, buldum.
Ee, öldün. Ne oldu? Ben kaçıyorum.
Aa tuvalette beni sıkıştırdılar. Su, sıkıştırdılar tuvalette, sıkıştırdılar tuvalette.
Benim pompa.
Ay iki kişi. Soldakinde.
Sağ sol sağ sol.
Soldaki sol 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 sol. Gel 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 çabuk gel. Ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Adamsın hadi. Öleceğim ben öleceğim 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 kaçıyorum. Anan öldüm ben. Öldüm ya. Ya kanka o çocuk nasıl ölmez ya? Nerede o?
Orada ya. Göt ya, kaçacaktık orada.
Dur bakayım çocuğa sorayım ya, Ermen var ya.
Oğlum bir şey diyeceğim ben.
Öldük ya. Sen öldün mü?
Oğlum ben zaten öldüm oğlum. Evet arkadaşlar, videoyu bitirdik. Çok şanssız olmuştum bir v birde.
Ya çok önümden ama.
Yani ee, yeni update'i de test ettik.
Devam et devam, devam et.
Yeni update güzel olmuş.
Eğer beğenirseniz devamı gelecek bu arada, haberiniz olsun. Neyse görüşürüz. Bay bay.